Birbirimizi görerek gidelim.
Atçı benim
Fazla kopmayalım, sıkıştırmayalım, tempomuzu arttırmayalım, fazla terlemeyelim. Çünkü gideceğimiz yer dere boğazı olduğu için soğuk oluyor. Vücut birden soğuk sıcak şey yapmasın, belli bir tempoda gidelim arkadaşlar. Evet, hayırlı olsun arkadaşlar.
Teşekkürler.
Ben de bitti zannettim, yeni başlıyormuşuz.
Tabii ki yeni başlıyoruz daha. Başkanım.
Hoş geldin.
Ayaz İkisinin birleştiği.
Isınma turlarıydı zaten. Mustafa Bey çok hızlı yürümeyelim, orta hızla.
Ben ayarlayacağım onu.
Tamam. Haydi bismillah.
Hop hop hop. Bizim develer
Deve deve.
Bunların arpaları fazla geldi. Bunları kısacağız şimdi artık. Arpanız fazla gelsin. Kısacağız sizi.
Haydi buyurun. Kar gördük ya, kızışıyoruz böyle karda.
Evet.
Merhaba, nasılsınız?
Deve geçerken.
Yürü yürü. Daha onu bekliyorum ben.
Ama bu çizmeye 100 lira verdim.
Alparslan gel bir yüzlük bakalım, koş.
Evet. Ay, kim attıysa o karı bana atamadım ki. Ayağıma girdi. İsabeti çok iyiymiş.
Alparslan. Çift çizme 100 lira.
Pardon. Zeki Bey.
Efendim?
Artık bu da bu kadar geçen sene bu kadar kar
Evet, nereden
Evet.
Ben erimiştir diye düşündüm. Ben de
Ahmet de aynı şeyi söylüyor.
Yani erimiştir, öyle düşündük ya. Erimiştir diye düşündük ama hiç aklımıza gelmedi.
Ama bu kar inmez ya. Buzlanmaya başlamış artık.
Ama şey.
Öteki gibi olsa.
Söyleyiver şunu.
Ama tam da dişli işte böyle
yemedik demeyelim diye. Biz o kadar kar yağdı, kar pekmez yapmadık demeyelim diye.
Evet.
Sola dikkat.
Destek.
Olacak.
Onlardan.
Para da veriyorlar.
Nasıl gidiyor?
İyi.
İyi değil mi?
Çok iyi, çok iyi. Böyle çek. Ay. Ne oluyor doktorum, ne oluyor?
Bir şey yok, az kaldı gözüme de. Bir de jest yapayım dedim.
Evet, yolu açalım, yürüyelim bir yandan.
Açmıyoruz yolu, yol kapandı.
Yürüyelim.
Bak, bak, Zeki abi çekiyor. Kameraya evet. Kamera hep
Ben de çekeni çekeyim.
Çek.
Bay bay.
Ay çok kötü.
Telefon çekmez burada. Çekiyor mu?
Şu anda beni çek, beni çek Zeki abi. Şu anda 12. kilometredeyiz.
Evet.
Çok güzel vakit geçiriyoruz.
Halen Sağlam.
Evet. Hala yürüyoruz.
15 kilometre daha var.
Kaç kilometre?
12. kilometre.
Tamam.
Tek parçayız değil mi hala?
Hala.
Daha 10 kilometre var geride. Daha 10 kilometre var geride.
Göreceğim ben sizi biraz sonra.
He, az sonra tabii tabii. Görüşeceğiz.
Evet.
Patır patır dökülmeler.
Ayhan Bey.
Ne?
Ayhan Bey.
Ha, Ayhan Bey.
Ayhan Bey. Uygunun arkasında kalmayalım da. Arkadaşın arkasında kalmayalım.
Yok ben döktüm de o yüzden geride kaldım özellikle.
Ha tamam tamam.